Bakanlık olarak biz çok kapsamlı çalışmalarla 81 ile ve 12'ye yayılmış Türk turizmi inşa etmenin adımlarını atıyoruz. Van üzerinde baktığımızda Doğu Anadolu'da en fazla yabancı turist çeken destinasyon karşımıza çıkıyor. Türkiye Turizm ana planındaki stratejik amaç ve hedeflere uyumlu şekilde Van'ın turizmdeki geleceği için 47 adet politika, 16 öncelikli alan ve bunlar doğrultusunda hayata geçirilmesi gereken 10 kapsamlı proje belirlenmiştir. İl satına yayılmış bir turizm hareketi için Urartulardan eski Van şehrine ilin tüm kültürel mirasını kullanmak, Mavi Bayrak ödüllü bir plaja da sahip olan Van Gölü'nü eğlence, spor ve macera rekreasyonlarıyla daha büyük bir cazibe merkezi haline getirmek, gastronomiden sağlık ve kış turizmine uzanan bir ürün çeşitliliği sunmak gibi adımlar hazırlandı. Diyebilirim ki Van Turizm Master Planı ile şehrimiz için artık detaylı bir turizm rotası çizilmiş durumdadır. 2027 yılı için yerli ve yabancı dahil olmak üzere toplam ziyaretçi sayısı 2 milyon 175 bin, toplam gelir miktarı ise 494 milyon dolar olarak öngörülüyor. İnşallah bu yolda birlikte yürüyecek ve bütün bu hedeflere hep birlikte ulaşacağız. 2021'de İstanbul'da başlattığımız Türkiye Kültür Yolu Festivali bugün 7 bölgemizdeki 16 farklı şehrimizde düzenlenir duruma gelmiştir. Van'da artık Avrupa Festivaller Birliği üyeliğine de kabul edilen bu festivalimize ev sahipliği yapacak şehirlerimizden biridir. Gastronomisinden kültür varlıklarına, doğal güzelliklerinden tarihi mirasına, Van'ı Türkiye'nin en büyük kültür, sanat ve turizm markasının bir parçası olarak dünya vitrinine çıkaracağız. Tabii Van çok özel bir şehir. Turizm Master Planı ile birlikte şehrin birçok eksiğinin de giderilmesini sağlayacağız. Doğu Anadolu'nun parlayan yıldızı Van, turizm açısından da potansiyelini bu Turizm Master Planı ile birlikte 2 katına hatta 3 katına çıkarttığımızı hep beraber gözlemleyeceksiniz.